Hadi bakalım geç bakayım araba. Ramazan abi geç orası.
Erkan abi selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah.
Maskeyi de çıkaralım da tanısınlar.
Çıkart çıkart rahat rahat çıkart. <laughs> Gözün aydın gözün.
Selamünaleyküm.
Kim la kim bu? Aleykümselam. Hoş geldin. Ne ettin ya Ramazan?
Evet arkadaşlar Ramazan abi geldi.
Bir de
Hah. Simit götürmüş.
Şu Kastamonu simidi özel.
Ya. Eyvallah sağ ol Allah razı olsun.
Tabii meşhur Kastamonu simidi.
Bu ne? Çok adam mı kattın? <laughs>
Değil, bu cevizli sucuk.
Cevizli sucuk götürmüş anne bak.
Ha. Cevizli sucuk.
Hah, Ramazan abi sağ olsun Allah razı olsun.
Evet yayla sen.
Ha?
Paraları harcama lan, birikti lan.
Ya biz parayı niye kazanıyoruz? Harcayacağız diye kazanıyoruz.
Yani yemek için değil mi başkan?
<laughs> Allah Allah.
Yemeyince kazan yeter.
Ya şimdi bizim kendi paramızı başkası yerse bizim daha çok zorumuza gider.
Ya hiç yoktan biz yiyelim de.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Sağ ol.
Selamünaleyküm. Ramazan abi hoş geldin.
Aleykümselam.
Götürme kızını.
Evet.
Dursun eşiklikte kız.
Oo dayı aldı gel.
<laughs> Git.
Bak bak. Yeşiklikte dursun burada bak.
Oldum çok baba ya.
İyi.
Kız bak herif kız. Anam.
İşte Ramazan abi üşümesin diye götürmüş ya.
<laughs> Zoba misafir sobası zaten.
Yani ha, üşümesin adam. Bak Ramazan abi bir şey götürmüş gel.
He.
Kırmızı bir şey koymuş var ya.
Aa ya sen Hicaz'dan mı geliyorsun ya?
Buyurun. Tabii.
Ne bu ya?
<laughs> Ne?
Yiyecek şey.
Cevizli lokum, cevizli lokum.
Ağzın tatlı.
Ne?
Cevizli lokum.
Bak görüyor musun ya? Bir adamı işte biliyor. Evet. Doğru.
Sen de bugün dedi gidecek mi diye sordu.
Ya.
Ben dedim Erkan Bey'e dedim söz verdim dedim. Bugün dedim gitmem lazım dedim.
<laughs>
Onda
O senin bir şey yok ya.
ip ip. İp. Orijinali ipe diziliyor. Aslında da onun son zamanlara şey yapıyorlar. Poşete koyuyorlar. Teşekkür ederim.
Başkan şimdi soruyorlar.
Güzel. Aa gel kocan geldi.
Güler'in annesi niye gelmiyor diye. Yani şimdi gözü almıyor kadının.
Hoş geldin dedin mi?
Mahne yok. Hani geleceğim diyor.
Yani
Sabaha bakıyorum fikri değişiyor. Gel inanır mısın bak. Taksiye bindim yine buraya doğru geliyordum ben.
İyi ama bu.
Alma dedim onlar da.
Gitmişti bu dedim ben oluyor bu.
Ha. Kişiye geldim. Gidiyordum gidiyordum. Bir telefon geldi. Telefon gelince geri döndüm.
Ne?
Uşakları da aldım.
Burada var.
var var.
Var herifsin.
O yüzden
Erkan bir de mesela onu getirdiğin zaman
Dedim ya bu gitmişti be dedim.
Hayvan <laughs>
mesela şimdi buraya benden beraber gelmiş olsa en geç yarın öğlene gidecek.
gidecek. Durmaz.
Durmaz.
Kim bu?
Durmuyor.
Kesin durmaz yani.
Kim?
Şey kaynam kaynam diye.
Annem annem.
Ne?
Ya.
Yalnız ne?
Ya duramıyor ya, alışmış o da ne yapalım.
Öyle.
Yatar da boy oturur yersin. Kanacıkında kanın doyurur.
Ya.
Uykusu gelince yatar ne edeceksin?
Yani.
Yok yani gelsin diyoruz. Gelmiyor. Ne edelim?
Gelmiyor, ne edelim oğlum?
Gelsin ya. Ben alacaktım, gidecektim. Hem Ramazan abi alayım dedim. Hamuru götüreyim dedim.
Ya onca yolu ben sana zahmet eder miyim Erkan ya?
Yok estağfurullah olsun abi.
<laughs>
O aşağıya kadar gelmiyorlar. Kastamonu oldu gelmiyor buradan.
Bugün gitmişti dedim ben Ramazan.
Alıştık ya.
Gitmişti dedim daha bak sonra Emine mi?
Aa, geleyim mi diye söyledi
<laughs>
Dedim daha yine gitmedim ha dedim.
de zaten ben gelme dedim. Ben gelme dedim, istemedim.
Gelmedi dedim.
Bu dedim ben geleyim almaya sen dedim. Hani ha dedi, annem de pazara götüreceğim dedi. Ben beraber gideriz dedim. Gereken bırakırım dedim hani köye. Ramazan abi buraya götüreyim dedim. Bu gelme dedi. Ben dedi gidiyordum. Telefon geldi geri döndüm. Ya.
Yani gelmene, onca yolu gelmene gerek yok. İmkanı varken, ha imkanı olmasa mecburi kalsak illaki sen olursun, başkası olur. İllaki birine çağırırsın ama
Niye bu ola?
Ramazan abi babama bunu yediriyor ama. Şey.
Ekmek yemedi ki sabahtan beri de.
<laughs> Yemedi mi?
Ekmek yemedi. Yok.
Niye?
Bekliyor, sizi bekliyoruz biz.
Ha nerede? Et ekmek mi edeceksin?
Ha.
Oo Ramazan abi.
Esra mı diyor?
Elektrikli bekliyor bir daha sabah 12'sinden.
Ya etli ekmeği hak etmedik ki.
Niye?
Başkan canım.
Önce onu hak edeceğiz. Bir iş yapacağız karşılığında.
Hakikaten sıkıntı yok yaparız. <laughs> Değil mi Güler? Değil mi Güler?
Tabii.
<laughs> Ya ayıp ediyorum başkan ya şimdi.
Tabii. <laughs>
<laughs> Sıkıntı.
Bir şey istemiyor bu.
Canın sağ ol başkan sağ ol Allah razı olsun. Şimdi et ekmek yapacağım ha.
Yemek yetmek yapacağız. Yoğurdu bekliyor tencerede.
Ya annem hazırlamış bugün değil mi?
Şimdi gelecek, biraz gelecek yok.
Biz geç geldik yalan yok.
Karnımız da aç.
Ya. Neyse annem de bize et ekmek ediverecek. Kıymamız burada annem hazırlamış. Biliyor malzemeler içinde. Soğan, tuz, biber, su, kıyma. Burada da hamurumuzda su.
Ha, başka ne olacak? Hamurumuza da su, bir kepçe süt, su, su, un su,
Evet. Su, un. Ha, bu kadar.
un su.
Yani hamurumuz hazır şimdi. Annem başlayacak. Değil mi Güler? Evet Ramazan abi de burada arkadaşlar.
Şadiye teyze, buna şimdi dileyen, tabii dileyen bir şeyken etinin arasına böyle istediği çeşitte pul biber, baharat, bilmem sarımsak, soğan
Ha.
Ha.
istediğini ekleyebiliyor değil mi?
Katabilir ya. Ağız tadı.
Ya bu isteğe bağlı.
Tam ağız tadına kalmış.
Hmm.
Soğansız ne mi yiyorsun lan yoksa?
Efendim?
Soğansız mı yiyorsun ekmeği?
Yok, benim için soğan fark etmez ya.
Sen soğan biliyorsun ya, biliyorsun
Yok şeydi yani. İsteyen de
Yok, ben genel
anladım.
katabilir mi?
anlamda soruyorum.
Anladım. Sarımsak bilmiyorum, biraz daha şey yapıyor. Değiş.
Sarımsak katmıyor, genel yok.
Biraz kokar. Pişmediği için hani. Biraz koku verebilir.
Ha, tadının renk farkını değiştiriyor yani.
Değiştirir.
Orijinalliği kaçar.
Ama kırmızı biber, pul biber lezzetli. Biraz acı olur. Güzel olur.
Ya, yani biraz şey ateşli olması lazım.
Annem zaten bunları katıyor. Kırk bak. Ha, karabiber katıyor. Pul biber katıyor. Tuz katıyor.
Hmm.
Bunları zaten üçlü katmasa şey yapmıyor. İsteyen yeşil biber katabilir. İnce ince doğrayıp da.
Hayır. İnce ince doğrayıp.
Domates de katabilir. Domates de katabilir. Ama domates ha onlar sulu oluyor.
Yani onları soruyorum ben de.
Sulu oluyor.
O zaman sulu gibi oluyor. O zaman hamur daha çok suyu çekiyor. Etin suyu, domates sulu. Domates sulu oluyor yani. İçine biraz Et de sulu oluyor.
Et de sulu oluyor. Yani şey de var. Ya, haricen bir de su katıyorsun.
Tabii yani.
Azıcık da olsa.
Makbulü et, tuz, karabiber, pul biber bu. Fazla içine malzeme girerse bozuyor.
Ha.
Ya şimdi orijinal başka. Bağlayıvereyim bana.
Dur. Yaslat götür.
Ramazan abi yaptıralım bunu akşam. O şarkı.
<laughs>
İş yerinde pek açıyormuş ekmek. Ramazan abi. <laughs>
Hiç güleceğim yoktu Erkan.
Ben çağırıyorum başkan. Çağırmaya alıştım ben kızar diyorum. Efe pişiriyorum ha.
Bak şimdi pişiriyor.
Ben pişiririm bak.
İyi, o zaman ben çekerim seni.
<laughs> Tamam oğlum.
Pişiriyor. Nerede?
Gel. Ya. Ya geçen gün kim vardı ya? Kime yaptıklar? Geçen etli ekmekte.
Anam,
Yok, bastırmalı bastırmalı. Ha başkan.
Efendim?
Bak bir şey daha denedik biz etli ekmekte. Normal Kastamonu'da var fırın şeyler yapıyorlar merkezde. Pastırma etli ekmek yapıyorlar. Sen yedin mi?
Yok.
Bak ben yaptım geçen de. Geçen de pastırma aldım. Yalan yok söylemeseyim. 100 liralık bir pastırma aldım. Abi sana bir şey söyleyeyim. Bizim koyu kebabını biliyorsun değil mi lezzetini?
Biliyorum.
Hah. İçine aynı lezzeti veriyor. Ekmeğin içindeyken şey ekmek. Lezzetli oluyor böyle. Kebap
Güzel oluyor.
Böyle bu yaptığın etli ekmeğin içine kıyma değil de pastırma koyuyorsun.
Pastırma, kuru soğan ve pastırma, başka bir şey yok. Tuz, tuz da katmıyorsun. Onun her şeyi var ya.
Tuz da
Karıştırdık.
Peki rendelesen soğanı oluyor mu?
Oluyor. İnce ince oluyor.
İncelttik, makinesi var. Çekiyor şeyine.
Ha, tamam.
İncecik oluyor.
<laughs> Yani işi öğrendin yani sen de.
Ben korktum. Aslında fırınlarda yapıyorlar. Kastamonu'da yapıyorlar çoğunlukla. Biraz kurumsu gibi oluyor. Burada da kurum gibi ama o pastırmanın yağı var ya. Aynı kebap lezzeti veriyor abi. Böyle bir şey yok ya. İnşallah nasip olsa ben aklıma gelmemiş. Bunu saat bir şey aldım şöyle biraz. Koyuyorlar arasın.
Allah razı olsun.
Vallahi hiç aklıma gelmedi. Hiç aklıma gelmedi bu ya. Neyse. Bir dahakine inşallah.
Çok oyalıyor Ramazan abi.
Ne?
Soğanın iyisine dokunmuyor. Dört ekmek yedim ben, hiç dokunmadım.
Dört
Hepsini içme.
Efendim?
Üç yemeyen ekmeği, dört ekmek yedim.
İki ekmek yedim ben, dört ekmek yedim.
Dört tane pastırmalıydı bak bu.
Ha. Etli ekmek.
Abi hiç dokunmadı. Etli ekmek biraz dokunuyor Ramazan abi.
Ben ona dokunmadım. Üç şey yedim. Kapıyı açamadı.
Kediye şey verdim Erkan, mama.
Verdin mi bu?
Ha, yiye.
Güler, güler de verdi.
Anam görsen bir yiye.
Yok versin. Çok fazla vermeyin de az az günde verin de birden hayvanları bıktırma. Bıkarlar boğazı yemezler bu.
Şuraya koyuveriyorum.
<laughs>
Gelen yesin, gelen yesin.
Ramazan abim geç mi geldi?
Ramazan abi 4.30'da aldık biz. Değil mi başkan?
Evet.
4.30'da aldık şeyden, otogardan.
Erkan, şimdi ben evden geç çıktım. Evden geç çıkınca annemi sağlık ocağına götürdük.
Köye bıraktın.
Oradan ilaçlarını yazılması, ondan sonra harici ekstradan işleri vardı, onları yaptık.
Ya.
Eksiğini gediğini aldık. Benim zaten İnebolu'dan çıkmam zaten 3'üdü.
Ya. Sen koya gittin mi annemi koya mı ellettin?
Hayır, ben köy arabasına bindirdim.
Ha.
Zaten evin yanına yakın yere kadar gidiyor.
Evet öyle oluyor.
Ha, yani peşi sıra ben bir daha gittim mi bir daha gelme şansım yok.
Öyle oluyor doğru. Koya vardım gel gel geleceksin.
Ha.
2 saat de öyle geçiyor.
Aynen.
Kaç saattir ki?
Vakit bir geçiyor.
Şeyden İnebolu'dan araba yokmuş zaten Kastamonu'ya, öyle araba saatleri seyrekleşmiş.
O pandemiden dolayı azalttılar.
Neyle
Evet arkadaşlar sohbet muhabbet biraz da ekmek. Ramazan abiyle.
yaptık ya?
Şimdi Ramazan abi bize etli ekmek yapalım inşallah. Bakalım yarın da Ramazan abi bir iş daha yaptırırız.
Vallahi
Gelmişken. <laughs>
yarısını aldık, yarısını.
Adam şuraya misafirle geliyor. Bir de iş mi buyuruyor?
Kızın uykusu geliyor otururken kız.
Kız ne atması? Zaten 12'de kalkıyoruz, 1'e kadar ekmek yiyoruz.
<laughs>
Öyle değil mi lan?
Canın sağ olsun Sade teyzem.
Yo anam diye adamı niye çalıştırıyorsun diye.
Ay, ya olacak o kadar ha. Ya
Ha.
Adamı niye çalıştırıyorsun?
şimdi biz gelince o orada çalışıyor ya.
Adam 40 yılda bir kere geliyor şuraya.
Anam senin taraftarım. <laughs>
Bir çalışmıyor, ne çalışmıyor.
<laughs>
Ramazan abi vallahi.
Adam 40 yılda bir kere geliyor. Her gün mü dolaşıyor?
Bayağı oldu, uzun zaman oldu.
Oldu, bıldırdan beri gelmedi.
Çalış. Ya geçen sefer geldiğimde çalışıyordunuz, belki bir daha çalıştırılır diye korkudan gelemiyor.
Geçen sene geldi anasıyla.
<laughs> Eyvah eyvah. Geçen de kapı yaptı dedi bahçeye.
<laughs>
Hı hı.
Ya.
Yine yıkık duruyor şimdi orası.
O ot taşıdık biraz.
O kapıyı yeniden yapmayınca olmuyor başkan.
He?
O kapıyı yeniden yapmayınca olmuyor.
Yeniden yap.
Orayı kara yap, alak yaptık. Tamam.
Ya Ramazan abi sen de bana bir akıl ver, oraya gidelim yarın bakalım ya.
Bakalım.
Şöyle yani oraya beni benim Allah'ın yanına bir alak değişer hani.
Ha, bir kere bakın yine.
Bakalım büyüteceğim ya.
Tamam bakarız.
Valla bir bakalım sen de bana bir akıl verirsin, sana bir fikir verirsin.
Tamam. Tamam.
Lan dayısının diye o karpuzları diye tek başınıza yiyorsunuz diye biz de geleceğiz diye biz de yiyoruz. Gel dayı dedim.
Yine yiyin.
Gel. Ha, Adıyamanlı.
Aa, şey Erkan
Ne oldu verdiler bu Ramazan? Dört şey yemedik lan oğlum. O ya bu ya verdik. İçini yiyemeye durduk ya.
Dağıt. Ya verdik millete dağıttık yani.
ya şimdi
Hep yedim ya.
Koyun olmasın ne verdik ola.
onu yapıyorlar Erkan ama mesela bahçe mahsulü adam ana asfaltın kenarına böyle tezgah açıyor. Domatesini, salatalığını, sarımsağını bahçesinden ne çıkıyorsa koyuyor tezgaha.
Yol boyunda satıyor.
Bizim böyle.
Bizim de var ya. Bizim şöyle. Ya bizim gelen misafirimiz olur. Yani takipçimiz.
Ama
Orada sohbet, muhabbet.
Gelene gidene.
Gelen.
Sen onun peşinden gidemeyeceğine göre.
Ben gidemeyeceğim abi. Ben orada gelenime bir misafirim ikram ederim orada.
O zaten sattığından çok daha iyi.
Ya ben size boş ver ya. Bak babam diyor ki bu sene annemde karpuz oldu bu sene. Yani o ya köyde yemeyen kalmamıştır. Gelen takipçileri de konuşuruz yani. Helal hoş olsun yani. Mevla inşallah yine verirse yine yürürüz. Yine yediririz. Ne diyeceğim?
Satıyorum bu gök şeylerden. Pakla, biber hep sattım ama.
Gelen takipçiler mesela var mı teyze diye, var mı diye varsa annem veriyor yani.
Ha.
Ücret karşılığında.
Bamya, paklı, bu sattı şarkı.
Ama biberini sattık.
Bilmiyorum orayı ben o alak küçük. Şöyle bu tarafa doğru beton atayım diyorum. Bir şeye ağaçtan ya demirden şöyle saçtan bir saçak diyorum. Yanına bir de baca şöyle. Ocak başı.
Çay ne demek?
Çay demleme öyle bir yemek falan var.
Ekmek ettirden orada.
Ama bak Şimdi yaparken sadece çay amaçlı değil de bir tık daha ileri amaçlı.
Yani yemek. Yemek babında.
Yani en kötü ihtimalle bir ızgara yapabilirsin.
Bu arada yemek
Bir arkadaşın gelir misafir edersin, ağırlarsın.
Tabii, tabii.
Muhabbetini yapabileceğin yer.
Ben de öyle düşünüyorum ya. Hiç yoktan bu sene Allah'ım erdirirse o günler inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ha, bir şeyler düşünüyoruz yani.
İnşallah.
Kaçtık.
Yanmadı, yanmadı.
Normalde abi konteyner koyup duruyorum oraya dedim de konteyner ovada çirkin olur. Zaten ova dar. Ha.
Konteyner olmaz Erkan.
Ya, o büyük kaçıyor abi.
Yani şimdi konteyner koydun mu takım taklavat koyacaksın senin amaçlı.
Bir sürü ıvır zıvır. Zaten ufak tarla. O tarlayı kaplıyor.
Hayır, sen konteynerden vazgeç, başka bir şey yap.
O tarz. Benim alabiliyorsun sen değil mi?
Biliyorum.
O alak tarzında biraz daha uzun şöyle. Etraf açık.
Ortasında güzel bir masa.
Ha, etraf açık. Şöyle bir ağaç olacak.
Eski usul bir de sedir.
Ha. Tamam abi. Bir bakalım ya.
Ya şimdi bir kişi de gelebilir, 10 kişi de gelebilir.
Yani.
Bunları da göz önünde tutacaksın tabii.
Aynen inşallah bakalım ama ya. Yani yine bunu geçen de söyledim videolara bakalım. Evet arkadaşlar. Nasip olsa inşallah bakalım bahçeye bir şeyler düşüneceğiz. Annem de etli ekmeği yapmaya başladı. Ramazan abi uzun süredir etli ekmek nasip olmadı değil mi abi? Bayağı oldu.
Evet.
Yemeğe.
Değil, yemedi, yemedi.
El dayın artık Erkan.
Vallahi bilmiyorum ki gel lan mı?
Cücük geldi, cücük geldi, samsak.
Ha. Eniştem ile etmiş, teyzem sarımsak atmaya etmiş.
Öyle mi?
Ha.
Dün akşam da gitmişler, bugün akşam yine gittiler, ikindiden sonra.
Kimden Kezban almaya gittiler? Ha, iyi o zaman. Hadi gel.
Gittik çarşamba günü inek aldık. Bir inek kesiliyor. O da buzlacı boğun kullarından dışarı çıkarttık gezdik.
Ben de ötekileri de kalıverecek sandım. Ben de gittim.
Kız kızım onunla salonca zapt olur mu? Nereye zapt oluyorsun? Ya
Buyur bana.
Ben de damda gideceğim.
Aman bismillahirrahmanirrahim.
Ondan sonra.
Aynen, salıvermem diyor. Yazın, yazın da damlayacağım.
Yine şimdi
Şimdi kızar kızmadı da. <laughs> Kızım hoca yapıyor. Ya kızım çavur veriyor böyle bana. Gitsin gitsin.
Ha kızma.
Başkan kızardırız yani, sıkıntı yok. Sıkıntı ne?
Vallahi ben gibi yakma da.
<laughs>
Yaktın mı sen?
Çavur bakalım ne?
Yok yok, bu işte ben de anlamadım.
Bir kadar çavur lan Erkan.
Zaten ne ben aktım da sen
Çavur çavur çavur.
Karşıya kaç kilometre Ramazan?
Gitsin gitsin nerede gitsin.
Karşıya
Yok. Ya çalıştığımız yer uzak olsun da arabaya bindim yakın.
Yani.
Yani.
Araba?
Araba servis arabalarının.
Buran ha.
Hemen yakın.
Çok iyi. Servis arabası.
Gitsin Erkan.
Evet Ramazan.
Ha, iyi yer.
Emin baba.
Ne kadar
Kuyumcuyu soymuş bugün.
Ya bileklik alamadım kızıma ben.
Kaç para bakalım.
Alamadık işte. Küpeli var canım, küpeleri var. Değil mi kızım?
Dursunlar.
Ha, küpelerini almadı.
Elif, onu akşam yatarken nereye bırakacaksın?
Bu duracak.
Duracak mı? Eyvah.
Ne diyor?
Sen benim yanımda mı yatacaksın?
Evet.
Ha.
Ha.
Dayım da bir kere. Dayım da sarıl.
Alayım anne.
Düştü mü içeride?
Bilmiyor gene.
Yaşlı mı oluyor?
Yok.
Bir ses yok.
Şunu açtım.
Akşam evine mi gidiyor çocuk Ramazan?
Yok, benimle beraber inşallah.
Alıyorum.
Ha bismillah.
Hafta sonları gidiyor bazen.
Baba. Baba.
Ne tutuyorsun oğlum? Boğumunu bu. Boğumunu aldı. Bak oyuncak aldı. Ramazan abi. Hoca.
Sarıgöl'de mi tuttun o balıkları Eymen?
Koca oyuncakçıyı gezdiler. Bunu beğendiler.
Adam iki yumurta bari pişir ya.
Ben de yemek yapacağım babama. Bana tencere almadı. Ne diyeceksin? Allah ne diyeceksin? Eymen onu almadık. Elif'e de onu almadık.
Koca balık sığıyor.
Balıkçı Hakan geliyor. Oltasını atıyor.
Servisi yap, üstünü tutalım.
Tuttum tuttum.
Tuttun mu?
Yine balık tuttu bu oğlan.
Kaç tane tuttun la?
Baba harbiden baksana şuna.
O ne la?
Kalede.
<laughs>
Eymen.
Ha,
Ha. Ne bu yesin.
Kaçıyor ya, bu canlanmış ya.
Yemekleri götürdüm. Oy Eymen var ya, bunların ağzını hiçbir insanın ağzına sığmaz.
Tamam, mideme oturur kalan fazla yerse.
Aa, şunu ye.
Ulan o ne ya? Hani dur lan, bu neymiş lan?
<laughs>
Karides, karides.
Karides, karides diye.
Karides.
Ha, karides diye Hasan.
Karides.
Elini ısır la, elini ısır.
Buram gerçekti.
Ramazan abi o. Yavaş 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 kızım. Masayı temizlen yarın. Dayın yemeği yesin.
Bak elleri koy.
Hadi kızım masayı temizlen. Dayın karnını doyursun.
Hayır al kızım.
Yılan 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 çabuk ola.
Bardak da ver.
Ayran da koy bak.
Bunun hangisi önce yapıldı?
Bak bir yanki sen taraftaki. Sen karnını doyur başkan ye, afiyet olsun.
Sadiye teyzenin eline sağlık.
Afiyet olsun. Ben kızardı oraya bak sana, sen ye.
Hop hop. Aya, aya, aya. Baba.
Hay yavrum.
Baksana Eymen ne tutmuş?
Ne tutmuş kızım? O ne kızım? Ay yıldızı mı? Ne bir şey diyorum ha.
Hayır baba.
Deniz anası mı?
Ha, deniz anası. Hani aşağıda duruyor, hiç kıpırdamıyor.
Evet ya, deniz adası herhalde. Deniz yıldızı değil mi abi? Deniz anası değil, değil mi?
Deniz yıldızı.
Değilim.
Ama değişik kapalı. Hayır dur. Eymen. Ne yapıyor? Onlar deniz olacak. Ama ama. Ama onun üstüne. Ben tutayım. Ben tutayım. Baba balıkları neye koydu?
Ne o?
Aynen hayal et.
Ha yavrum. Balık tutuyorsun oğlum. İyi yavrum ya.
Balık tutalım.
Öyle mi tutuyorsun oğlum? Ha.
Ama bak. Bakayım.
Kimileri diyorlar,
Şey girdi, niye şey girdi?
Efendim abi.
Bir tane galiba.
Kimileri diyorlar, soydun soydun yedin.
Abi iki tane balık tutmuş. Baba baksana balığa.
Tamam kızım dur.
Balık. Bak tuttum. Abi bu yemek
Geçen bir takipçi göndermiş. Etli ekmek fotoğrafı. Abi benden güzel kızartmış. Abi böyle ve tamam gözün doyuruyor adam kızartmış ya güzel. Mahallesi yapıyor öyle hamur gibi görünüyor tamam kızarmış ama çok önemli yani kızarması yüzünün. Refah almış ama yapmış birisi takipçi çok güzel olmuş.
Şeyle yoluyor. Baston.
Ben kedi mamasını unuttuk.
<laughs> Al oğlum bak yine.
Ben kedi mamasını unuttuk mu?
Hayır oğlum aşağıda baba en babam vermiş.
Kediler mi?
Ha vermiş oğlum.
İyi. Oh, baba.
Ey oğlum.
Erkan Bey çekim yapıyor.
Selam söyle.
Bak Erkan Bey'in de selamı var.
Aleykümselam.
Erkan Bey bak bu da senin seven takipçilerinden birisi, selamı var sana.
Aleykümselam. Bizden selam söyle abi.
Aleykümselam. Söyle.
Ben götürürüm.
Ha sen otur.
<laughs> Bakarsın.
Lan başkan. Sıcak, soğuk. Biz de şurada bekledik. Ekmek yemedik oğlum.
Alıyorum hani.
Pişmiş daha. Şimdi
Az Allah. Yağ sokunuyor bak.
Aman ağasın onu ayrı koy da. Kim bilsin kime ne.
Ayranlar var mı?
Var var. Sen mi? Şey yaparız. Toplum merkezine kadar bir koşu gider geliriz.
Kıravan gel.
<laughs> Öyle yapalım.
Babamına valla ne var?
Sen ateşin altını söndürme yeter ki.
Yo yo siz yiyin. Bir gelin gideyim.
Yine yine.
Ha.
Ha, nereye mi gideceksin?
Geçen hafta diyor uşaklara dedi dedim Müyesser'inkilere. Odun kestiğimiz gün. İki kere dedi dedim. Bir eline dedim bir daha eseme dedim. Attıydı hamurunu. Gelin Ayşe bir daha dedim.
<laughs>
Bir de bir tepsi ekmek de oraya yolladım. O oğlan yiyemedi hani. El içinde. Bir de onları yolladım bir tepsi.
Abi misafir gelince bizim yani bazı yerlerden adam misafir gelince iyi şey ikram eder. Bizim de et ekmeğimiz. Hani yanlış olmasın konuşurken.
Yöresine göre.
Ha yöresine göre herkes Ha, biz mesela et ekmek yediği zaman adam gelen misafirine biz memnun oluyoruz.
Yöresine göre.
Hani ha
Yani mesela bizde imeci usulü olduğu zaman tarlada, kırda, bayırda çalışma amaçlı imeci yaptığımız zaman yani yardımlaşma iş görüldüğü zaman bizim de böyle köy usulü makarna, erişte derli makarna yapılıyor.
evet.
Tereyağlı oluyor, fasulyeli oluyor. Ondan sonra İmecilere onlar ikram ediliyor. Ha tabii ki yanında çeşitleri var ama ondan ikram ediliyor.
Tabii.
Ama burada da hindi pilavı diye bir şey var. O yani siz daha iyi bilirsiniz.
Nerede başkan?
Hindi pilavı.
Hindi. Hindi pilavı derken bandımadı gibi mi yoksa değişik mi?
Yok değil ya.
Şey-
Mesela atıyorum ben sana şeyden tavuktan misal vereyim.
Tamam, pilavın üstüne hindi koyar onu mu diyorsun sen?
Yok, tavuğu haşlıyorlar bir kere.
Ha.
Böyle çatalla böyle ince ince parçalıyorlar.
Tamam.
Pilavı beraber o karıştırıyorlar pişiyorken.
Pişerken.
Pişerken.
Ha.
Hatta tavuğun suyundan da, hindinin suyundan da Pirincin içine, pilavın içine koyuyorlar.
Öyle pişiriyorlar.
Ondan sonra bu nedir? Hindi pilavı.
Ha, tamam.
Ha, sizin burada da mesela yardımlaşmacı olarak iş görüldüğü zaman genelde o ikram edilir.
Yani abi çoğunlukla dediğin gibi pilav ön safhadadır yani. Tavuklu pilav olsun, hindili pilav olsun. Ha, bazı yerlerde mesela kas, badı. Ha, mesela Taşköprü'de mesela bir koca bir tava yapmışlar. Pazar videosu çekiyordum. Üstüne koca badının etini doğramışlar.
<laughs>
Vallahi ev olmuş. Çok ben çoktan yemedim. Çok lezzetli olmuş yani.
Ya o isteğe bağlı. İstersen kişinin isteğine göre parçala haricen koy.
Evet.
Ama şey olarak pilavın içinde pilavıyla beraber pişerse daha
Bak buraya bak nereye gidiyorsun?
Onun adı kaz.
Nereye gidiyorsun?
Kaz.
Geç geç geç. Geç geç geç. Benim işim mi bak ben yoruldum valla. Hayır. Kızım ah kızım ah benim. Et ekmeğin üstüne balık iyi gider ama kızım. Vallahi bakayım tadına badına. Hmm. Tatlı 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 yiyeyim diye. Hah. Ah kızım ah kızım ah kızım ah. Hah.
Tuttum balık tuttum. Ne balığı bu?
O neye eğlendiler valla. Akülü arabaya falan bindiler. Dolaştırdım. Sinemaya gidelim dedim. Yok artık yukarı sinemaya çıkarttım. Kapalı. Sinema kapalı.
Ya Erkan bu dönemde her yer kapalı.
Kapalı ha. Bunun işine dur.
Normalde ayakta duramayacak bir adam olsa bile karnı açtıktan şey yapsa bile öğün zamanı geçse bile bir yere oturup yemek yeme şansınız zaten yok.
Evet. Yok yok.
Yani hiç kimsenin yok.
Yok.
Ayaküstü.
Ya arabada yiyeceksin ya da parkta yedim ben. Kimse yoktu parkta. Vay vay Güler Hanım sen bu işleri iyi biliyorsun ya. Beni niye yoruyorsun Güler ya? Beni niye yoruyorsun Güler ya?
Biri olsa bile ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. En fazla yanındakine de ısmarlayacağım bu.
Ya babam ne edeceksin ya?
Yani.
Yedi uşaklı valla ne edeyim karınlarını doyurdum. Baba diyor ölüyor açlıktan diye. Gelin, ya doyurmamazlık değil.
<laughs>
Ay, arabada yesen olmuyor. Üstüne başına dokuyorlar. Gari parka gittik, parkta yedik. Karnımızı doyurduk. Karnımızı doyurdum yani, doydu. Biraz salıncağa bindiler. Beni salladılar. Ben onları salladım.
<laughs> Paslaşmalı olarak.
Ne yapayım, ne yapalım? Baba diye haftaya salı bir daha gelelim diye.
Oo, tabii daha ağzı tatlı kaldı.
Yani uşaklar istiyor valla.
Arkadaşımın birisi cuma günü Taşköprü'deydim.
Oraya koysun ben. Koy, koy.
Ben imam var.
Birer ben oturayım gayrı. Ben de yiyeyim mi?
Koşuya.
Sen